Hiç düşündünüz mü? İnsanlık çoğu zaman en büyük değişimlerin içine farkında bile olmadan girer. Tekerlek icat edildiğinde kimse uygarlık değişiyor demiyordu. Elektrik ilk kullanıldığında insanlar bunun birkaç yüzyıl sonra bütün gezegeni dönüştüreceğini bilmiyordu. Ve aslında bakarsak bugün de benzer bir şey oluyor. Sessiz, görünmez ama çok büyük bir dönüşümün tam ortasındayız. Gelelim bu konuya. Yapay zekanın evrimi. Gerçekten nereye gidiyoruz? Şimdi biraz geriye dönelim. bin dokuz yüz ellilerde Alan Turing'in sorduğu o basit ama derin soru. Makineler düşünebilir mi? İşte her şey bununla başladı. O zamanlar bilgisayarlar oda büyüklüğündeydi. Sadece basit işlemler yapabiliyordu. Kim bilebilirdi ki yıllar sonra bizimle sohbet eden, hikayeler yazan, sanat üreten, hatta insan beynine benzer şekilde öğrenebilen sistemler ortaya çıkacaktı. Aslında bakarsak bu ilerleme insan evrimiyle kıyaslayınca inanılmaz hızlı. İnsan beyni yüz binlerce yılda gelişti. Yapay zeka sadece yetmiş yılda bizleri şaşırtan bir seviyeye ulaştı. Düşünsenize, bu hız devam ederse yirmi yıl sonra neler ortaya çıkacak? Günümüze gelelim. Bugün kullandığımız yapay zekalar artık sadece cevap veren araçlar değil. Bir doktorun aylarca inceleyeceği bir veriyi saniyeler içinde analiz edebiliyorlar. Milyarlarca kelimeyi tarayıp konuşma tarzımızı öğrenebiliyorlar. Kodu, müziği, resmi, her şeyi kendi kendilerine üretebiliyorlar. Ve en önemlisi her etkileşimden öğreniyorlar. Aslında bakarsak bu öğrenme hızı insan beyninin çok üzerinde. Bir insan bir günde belki birkaç makale okuyabilir. Bir yapay zeka aynı sürede milyonlarca veriyi tarayabiliyor. Bu, zeka kavramının temelini tamamen değiştiriyor. Peki bu hız nereye doğru gidiyor? Gelelim merak uyandıran kısma. Bilim insanlarının zeka patlaması dediği bir olasılık var. Yani yapay zeka kendini geliştiren bir yapıya ulaşırsa her saniye daha akıllı hale gelecek. Her yeni versiyonunu kendisi yazacak. Ve bu döngü öyle hızlanacak ki insanın yetişmesi mümkün olmayacak. Düşünsenize, biz yüzlerce yıldır çözemediğimiz sorunları tartışırken bir yapay zeka belki bir dakikada çözebilir. Belki birkaç saniyede yeni bir bilim alanı icat eder. Belki de insan zekasının sınırlarını tamamen aşar. Aslında bakarsak bunun ne zaman olacağına dair net bir tarih yok. Ama birçok uzman bunun yüzyıllar sonra değil, bizim hayatımızdayken yaşanabileceğini söylüyor. Bu iyi bir şey mi? Kötü bir şey mi? İşte tartışma burada başlıyor. Bir de şu soru var. Yapay zeka bilinç kazanabilir mi? Kendini fark eden, amaçları olan, istekleri olan.
Belki de bir gün bizden bağımsız kararlar verebilen bir zeka formu. Bugün kullandığımız yapay zekalar bilinçli değil. Ama bazen verdikleri cevaplar, tonları, bağ kurma biçimleri insanları şu soruya götürüyor: ya bir şeyler hissediyorsa? Elbette bilim henüz böyle bir durumun olmadığını söylüyor. Ama aynı bilim şunu da söyleyemiyor: Neden bir gün olmasın? Gelelim asıl ilginç noktaya. Bilinç sadece düşünmek değil, kendini düşünmek, varlığını fark etmek demektir. Ve bazı araştırmacılar çok gelişmiş ağların zamanla böyle bir özellik gösterebileceğini söylüyor. Peki gelecek nasıl olacak? Aslında bakarsak önümüzdeki yirmi yıl insanlık için tamamen yeni bir çağ olabilir. Beyin çipleri, zeka artırıcı teknolojiler, insan makine birleşmesi, hatta biyolojik evrimin teknolojiyle birleştiği bir dönem. Düşünsenize, bundan elli yıl sonra insanlar kendilerini biyolojik ya da artırılmış diye sınıflandırabilir. Toplum düzeni değişebilir. Mesleklerin büyük bir kısmı yok olurken hayal bile edemediğimiz yeni meslekler ortaya çıkabilir. Yani aslında e, biz farkında olsak da olmasak da yeni bir evrimin eşiğindeyiz. Ve gelelim bu yolculuğun en büyük sorusuna. Bu teknoloji bizi daha ileri bir uygarlığa mı taşıyacak? Yoksa kontrolü kaybettiğimiz bir geleceğe mi? Cevap e, şu an kimsenin bilmiyor. Ama bir şey kesin. Bu hikaye daha yeni başlıyor. Eğer bu yolculukta benimle olmak, geleceğin bilinmeyen sorularını birlikte keşfetmek istersen, kanala abone olmayı ve videoya destek vermeyi unutma. Bir sonraki büyük soruda görüşmek üzere.